Efendim selamun aleyküm. Bugün 5 Şubat 2025 günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündeyiz. Tarihler yani 6 Şubat Türkiye'nin yıkıldığı depremden bir gün önceyiz. Biz de depremleri yaşayan bir bölge olarak, il olarak, merkez olarak, insan olarak yarın depremin yıl dönümü, depremde ahirete intikal eden ve depremden sonra evleri, düzenleri, hayatları mahvolan insanlara ne denir bilmiyorum ama Türkiye'nin ve Düzce'nin önemli kuruluşlarının başından bir tanesinden bir genel müdür ayrıldı. Faruk Darıyerli, Pekintaş. Düzce'de yıllardan beri inşaat sektöründe hazır bina, hazır beton diyebildiğimiz ve daha sonra Alifrom ve simit olarak dünya pazarına çıkan, dünya liglerine, Türkiye liglerinde güzel bir yeri olan Düzce'den doğan bir firma. Ve bu firma özellikle de geçtiğimiz günlerde Karaman bölgesinden 4000 dönüm, yani 4 milyon metrekare bir alanda Türkiye'nin devleriyle beraber girilen bir ihalede ihale alarak büyük bir yatırıma da ev sahipliği yapan bir firmadan bahsediyoruz. Buranın 35 yıl görev yapan genel müdürü Faruk Darıyerli geçen hafta Cuma günü itibariyle görevinden el çektirildi veya ayrıldı veya istifa etti. Ki görevden el çektirildi, ayrılındı. Şimdi burada bir açıklama yapmıştı Pekintaş. Demişti ki Faruk Darıyerli bizden ayrılmıştır efendim. Bizi temsil etme yetkisi yoktur. 35 yıllık hizmete teşekkür etmedi diye yerel basından arkadaşlarımız haberlerle, yorumlarla niye böyle yaptı, Özhan Olca niye böyle yaptın diye sormuşlardı. Ben de bugün kendisine sordum, Özhan Bey'e sordum. Özhan Bey o ticaret adamı ve topluma hitap eden özelliğiyle beraber bana çok naif, çok nazik böyle olması gerektiğini anlattı. Çok şey anlattı da, yani benim anlatabileceğim şey bu kadar anlatılanın içinde böyle olması gerekiyordu dedi. Bu açıklamanın böyle yapılması gerekiyor dedi. Ki ben dinledikten sonra hak da verdim. Evet, açıklama böyle yapılmalımış.
Bir işin bir ön planı var. Söylenen, konuşulan, edilen bir bölüm var. Bir de arka planda var. Yani her zaman verdiğimiz örnek, sizin gemiyi limana hangi fırtınada, kasırgada, hangi sebeplerle getirdiğinizi kimse bilmez. Geminin limana girip girmediğine bakar. Şimdi bugün de Faruk Bey bir açıklama yaptı. Efendim, şükranlarını sundu. O da işi yumuşatma noktasında. Ben işin özüne baktığımız zaman yapılan açıklamanın arkadaşlarımız değerlendirirken işte böyle olmamalıydı, niye böyle oldu diye mahiyetine baktığınızda efendim aslında tam olması gereken olmuş, eksik de olmuş bana göre de. Hani PEKİNTAŞ'IN açıklaması olması gerektiği gibi de olmuş ama eksik olmuş. Ne olmuş dediğiniz zaman ben size bir hikaye anlatayım. Hikaye çok güzel. Birkaç defa da anlatmıştım ama tam burada efendim denk gelsin, olayı anlatsın. Her tarafa da mesajı vermiş olsun. Bu ormanların kralı aslan bu farenin ormandaki hallerinden rahatsız olmuş. Çağırmış kediyi, infaz emrini vermiş. Demiş ki bunu bertaraf etme görevi senin. Kedi başlamış fareyi aramaya. Fare de bunu duyunca kediyi gördüğü yerde o kaçıyor, o kovalıyor tabii. Tabiatın kuralı. Neyse o kavuk senin, bu boşluk senin. Fare yarışıyor, kedi peşinde. Neticede fare yarışa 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 ormanda bir tane inek görmüş. Hayvanlar aleminden bir kıssadan hisse ya bu. Demiş ki inek kardeş, başımda böyle bir dert var. Beni kurtar. Beni kurtar. Demiş ki sırtımı demiş sen çok böyle tüylerimi yedin yedin üfledin de ben sana gene bir iyilik yapayım. Arkama geç demiş. Ne yapsın inek? Nasıl saklasın fareyi? Hayvan kendi kembiri derler halk dilinde dışkısını farenin üzerine bırakmış. O arada bizim fare biraz pürüz ya, kuyruk da dik duruyor ama. Kuyruk dik. Efendim fare de o kembirinin hayvanın dışkısının içinde dururken tak kedi gelmiş. Demiş ki inek kardeş fareyi gördün mü? Neredeydi? Sağa mı gitti, sola mı gitti, kenara mı gitti, köşede mi kaldı derken kedi bir bakmış dışkının içinden bir böyle kuyruk sallanıyor. Gitmiş oradan tık almış, ne gerekiyorsa ne talimat verdiyse yerine getirmiş. Şimdi burada çok güzel bir nasihat var. Diyor ki Seni her pisliğin içine atanı düşman sanma. O pisliğin içinden çıkaranı da dost sanma. Bu kadar pisliğin, bu kadar sıkıntının içindeyken daha kuyruğunu niye dik tutarsın dedik. Efendim, fareler kedinin hikayesi burada bitmiş olsun. Şimdi güzel şeyler duyuyoruz. Çok güzel şeyler duyuyoruz. Bugünlerde Düzce'de güzel şeyler olmaya başladı. Özellikle küçük sanayi sitesinde 1 Mart'a kadar çıkın tebligatları mahkemelik oldu ama mahkemeden ziyade riyaset makamının, belediyenin attığı güzel adımlar var. Bu arada zabıta da bütün dükkanlara bir yazılar göndermiş. Efendim yani tatbik ediyor. O da Türkiye genelinde yangınla ilgili bir genelge yayınından dolayı gönderilmiş. Düzce'ye özel bir şey olmadığını söylüyorlar. Bilemiyoruz tabii ne olduğunu. Eksik gedik noktasında detaylı bir inceleme. İnşallah bu esnafı, oradaki esnafı yıldırmak için değil de kontrol etmek içindir. Ki öyle olduğunu zannediyoruz. Türkiye'nin her tarafında var bu. <coughs> Ama ben aldığım bilgilere göre, edindiğim intibalara göre küçük sanayi sitesinde önümüzdeki dönemde efendim hayırlı bir şekilde esnafın, oradaki esnafın mağdur olmayacak şekilde, belediyenin mağrur olmadan insanlara güzel dokunarak, kamuoyunun da bu işlerde kaos var ya, kaostan beslenen bir zevat var. Kaostan beslenip de kaos çıkarıp da rant elde eden bir yapı var. Bunların da böyle değirmenine su taşımayacak şekilde bir çözüm olacağını tahmin ediyorum. En azından umuyorum. En azından gelişmeler o boyutta. İnşallah Düzce'de bu hizmetler bu faydalı bir şekilde gelişir. Sonuçlarına da hep birlikte biz alkışlarız. Sonuçlarına da ne yaparız? Sevinmiş oluruz. Efendim bizden şimdilik bu kadar. Cuma günü akşamı saat 6'dan önce, 6'da buluşacağız yine de ama bugün kar var, bereket var. Eskiden rahmet derlerdi. Şimdi kar yağışı, yağmur yağışı diyorlar. Kar temizler ortalığı, mikropları arındırır. Kar tertemiz, bembeyaz yapar. O soğukta birçok doğa dengesine kavuşur. İnşallah kar böyle beyaz günlerde, keyifli günlerde Cuma günü saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.